Arkadaşlar, nesnel programlamada önemli özelliklerden bir tanesi de constructor'lardır. Constructor Türkçesi yapıcı, oluşturucu anlamına geliyor. Bu bakımdan class'ların bir de constructor'ı olabiliyor. Daha doğrusu default bir constructor vardır zaten. Ama siz arzu ederseniz bu constructor'ı geliştirebiliyorsunuz. Peki nasıl? Şöyle ki biz bu construct'ı, bu product'ı kullanırken encapsulation'dan yararlanmak için ne yaptık arkadaşlar? Bunun alanlarını böyle getter ve setter'larla daha farklı bir hale getirdik. Daha kullanışlı bir hale getirdik yani. Bu noktada arkadaşlar constructor'la ise aslında siz bu class'ın e, class'ı o new'lediğinizde çalışan bloğu devreye sokmuş oluyorsunuz. Yani aslına bakarsanız her bir class'ın kendi ismiyle bir tane constructor'ı vardır. Yani bunu yapmakla yapmamak arasında herhangi bir fark yok. Peki nasıl yazılıyor constructor? Public, bakın class'la aynı isim olacak. Bakın dikkat edin, arada void veya bir şey yok. Integer, string döndüren bir şey yok. Public class'ın kendi ismi. Yani bu da bir aslında metot gibi düşünün. Yapıcı blok yani, yapıcı metot. Öyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bakın system nokta out nokta println dediğimde şöyle yapıcı blok çalıştı. Şimdi biz bunu main'de kullandık değil mi? Nerede? Bakın product'ı new'lediğimiz yer. Biz product'ı new'lediğimiz zaman aslında new product, bakın parantez açıyorsunuz. Sanki şuradaki product metodunu çağırır gibi. New product dediğinizde orası çalışacak. Bakın en tepede yapıcı blok çalıştı diyecektir. Nitekim öyle oldu. Bu noktada arkadaşlar şöyle product'a geldiğimiz zaman burada biz ne yaptık daha önce? İşte şu alanları getter ve setter'la oluşturduk. Ama hani şuradaki gibi bir kullanıma ihtiyacımız olduğu zaman, hani alanları oluşturmak istediğimiz zaman constructor'la hızlıca yapabiliyoruz bunu. Bu noktada bakın class'ı oluştururken ister direkt buraya, bu parametresi constructor'dır arkadaşlar. Örneğin neler vardı alanlarda? I D, name, description, price, stock amount, rank gibi alanlar var. Dolayısıyla şöyle ki int I D diyorum bakın. String name diyorum.
Name. Sonra string string description diyorum. Sonra neler vardı? Price vardı. Double. Double price. Başka? Int stock amount ve string rank dediğiniz zaman bu şu anlama geliyor. Ben product'ı sadece ve sadece bu parametreleri verirsen kullandırırım sana demek. Yani new'lediğin zaman şu değerleri vermek zorundasın anlamına geliyor. Bakın biz bunu yaptığımız zaman bakın ne yaptı? Kızdı. Product burada diyor ki, bakın şöyle üzerine geldiğim zaman diyor ki sırasıyla I D, name, description, price, stock amount ve renk, renk değerlerini vermek durumundasın. Örneğin bunu böyle yazmak yerine, bunu şöyle yazmak yerine arkadaşlar, biz arzu edersek bunu constructor bloğundan set edebiliriz. İşte bir değeri I D, name için laptop, description için Asus laptop, price için üç bin, stock amount iki ve renk olarak da siyah değerini gönderebiliriz. Tabi bakın bu parametreli constructor anlamına geliyor. Bu şekilde set edebiliriz. Bunun dışında yani şunu bir kopyalayayım. Şöyle şunu bir kopyalayalım. Bunun dışında ben diğer türlü de kullanmak istiyorum. Şöyle bir geri alıyorum. Tamam mı? Şu işler, işleri bir geri alıyorum. Kopyaladım ama. Tamam, şurayı kopyaladığım yeri şöyle bir değiştireyim. Böyle de kullanmak istiyorum. Şunu bir commentleyelim arkadaşlar. Şöyle seçtikten sonra kod buraya gelip comment with line dediğimiz zaman bunu böyle commentlemiş oluyoruz. Ama ben illa böyle de kullanmak istiyorum dediğimiz zaman, ki bu noktada hani mesela uncomment dersem ben bunu şöyle yine buradan comment e, with line comment seçtiğimizde geri alır onu. Hani böyle de kullanabilirim ama burada ne oldu? Ben iki kere kullanmış oldum. Ama hayır, en baştan ben direkt böyle kullanmak da istiyorum durumu söz konusu olduğu zaman kısacası buraya product product eşittir new product dedim. Hani ben onu getter ve setter'la yapacağım dediğiniz zaman orada da burada o eski şey var diye bizim parametresiz constructor'ımız var diye onu böyle yapabilirsiniz.
Buna arkadaşlar overloading deniyor. Yani aşırı yükleme. Metotlarda da var, bunu konuşacağız. Yani bu ne demek? Product class'ının bir tane parametresiz, bir tane de üç altı parametreli constructor'ı var. İsteyen istediğini kullanır anlamına geliyor. Bakın bu da çalışıyor yani. Ha, isteyen böyle kullanır. İsteyen böyle kullanır. İkisi de çalışacaktır. Bakın ben bunu böyle yaptığım zaman gayet e, herhangi bir şey olmayacak. Tabii ki burada şeyle ilgili bir hata aldım. E, kodla ilgili nedeni ne? Biz şu an sadece hani sistem, biz uygulama, bizim uygulamamız hani hata vermiyor. Ama ben çalıştırdım, bir anda böyle kodla ilgili bir sıkıntı çıkardı bize. Niye? Şundan dolayı arkadaşlar. Bakın product nesnesine gidin. Siz product nesnesine gittiniz. Ne yaptınız? Hani o değerleri göndererek. Ne yaptık biz burada? Şu değerleri gönderdik. E gönderdik. Sonra yapıcı blok çalıştı dedi. Ne işe yaradı bu? Hiçbir işe. Dolayısıyla bizim burada bunu bu şekilde kullanabilmek için şunu dememiz gerekiyor. This nokta id eşittir id. This nokta renk eşittir renk. Gelen değerleri direkt yazıyorum. This nokta name parametreyle gelen name. This nokta price eşittir parametreden gelen price. This nokta description, o da parametreden gelen description ve son olarak this nokta stock amount eşittir parametreden gelen stock amount demeniz yeterli. Yani kısacası biz bunları set ettik. O kodla ilgili hata vermesinin nedeni de şuydu arkadaşlar. Şuydu. Kod name'i istiyor ama biz bu name'i set etmediğimiz için, şu name'i set etmediğimiz için, ama şimdi set ettik şurada, ondan hata veriyordu. Yani name değeri olmadığı için hata veriyordu. Bakalım şimdi kızacak mı? Asla. Yani kısacası bu kullanımda diğer kullanımda e, uygundur. İkisi de aynı anda şu an yaptığımız gibi kullanılabilir. Son olarak bu şey konusunu tekrarlamak istiyorum. Buna overloading, aşırı yükleme deniyor arkadaşlar. Birazdan metotlarda konuşacağız. Bu noktada e, aynı isimle ama farklı parametrelerle metotlarımızı kullanabiliyoruz. O yüzden constructor'ı da bu şekilde kullanmış olduk. Evet, constructor'larla ilgili şu an için konuşacaklarımız bundan ibarettir arkadaşlar.